Herkese merhaba arkadaşlar. BİM marketlerine gelebilecek gıda ve temizlik ürünlerine birlikte bakalım. Silit Bank 1 litrelik yağ ve kireç çözücü 9.90. Işıl zeytinyağlı sıvı sabunun fiyatı 7.90. Cardella makarna çeşitleri 4 farklı çeşit var. Her birinin fiyatı 3 lira 25 kuruş. Süperfresh'ten 450 gramlık karışık garnitürün fiyatı 7.90. Lezzethane 500 gramlık tepsi böreği, patatesli ve sebzeli iki farklı çeşit var. Tanesi 9.90. Lezita piliç kroket 700 gramlık pakette fiyatı 14.90. Süperfresh ince hamur margarita pizza pakette 4 adet var. Toplam fiyatı 19.90. Pınar ballı kroket 240 gramlık 19.90 fiyatı. Süperfresh'ten parmak patates 2,5 kilogramlık pakette fiyatı 22.90. Balık Dünyası'ndan 400 gramlık levreğin fiyatı 26.90. 500 gramlık halka kalamar 29.90. Altın Kılıç 100 gramlık otlu beyaz peynirin fiyatı 8,5 lira. Altın Kılıç İzmir tulum peyniri 100 gramlık fiyatı 8,5 TL. Altın Kılıç'tan 100 gramlık eski kaşar da var. Fiyatı 8,5 lira. Altın Kılıç klasik inek peyniri 120 gramlık pakette 8,5 lira fiyatı. Activia'dan çilekli ve karadutlu smoothie 200 mililitrelik şişede fiyatı 6,5 lira. Dost Plus multivitaminli 1 litrelik sütün fiyatı 6,5 lira. Kerem 200 gramlık ballı kaymağın fiyatı 11.90. Kerem labne peyniri 180 gramlık üçlü avantajlı paketin toplam fiyatı 17.90. Sek 350 gramlık tulum peynirinin fiyatı 24,5 lira. Sek tam yağlı beyaz peynir 500 gramlık pakette fiyatı 22.90. Danet 70 gramlık dana füme kaburganın fiyatı 9.90. Danet 100 gramlık dana füme kavurma 9.90. Maret markasından 210 gramlık dana uzun sosisin fiyatı 12,5 lira. Pınar dana Macar salam 250 gramlık fiyatı 13.90. Baş yazıcıdan 100 gramlık çemensiz dana pastırmanın fiyatı 16.90. Beşler dana kangal sucuk 500 gramlık 29.90. Erpiliç piliç kokteyl sosis 700 gramlık 14.90. Dondurulmuş piliç kadın butu köfte 100 gramlık pakette 17.90 fiyatı.
Dardanel ton balığı 200 gramlık ikili konservenin toplam fiyatı 24,90. Dondurulmuş kemiksiz piliç kova 750 gramlık fiyatı 19,90. İste gelsin diyoruz. Gelmesini istediğimiz ürünleri yorumlara yazıyoruz. Videoyu da beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Sıradaki ürünümüz Saban pilavlık bulgur 2,5 kilogramlık pakette fiyatı 14,90. Saban 2,5 kilogramlık nohut 29,90. Saban 2,5 kilogramlık kırmızı mercimek 32,90. Yurdum domates salçası 4300 gramlık fiyatı 36,90. Güldal 4 litrelik çamaşır suyunun fiyatı 12,90. Işıl sıvı sabun çeşitleri 4 litrelik şişelerde iki farklı çeşit var. Tanesi 16,90. Bloom 1 kilogramlık mega kağıt havlunun fiyatı 17,90. Bulut 5 litrelik çamaşır yumuşatıcı 19,90. Efsane 5 kilogramlık Osmancık pirinç 42,90. Lipton 48'li demlik poşet çayın fiyatı 15,90. Haribo yumuşak şeker 130 gramlık 4 lira 75 kuruş. Mr. Green 5'li bulaşık süngerinin fiyatı 4 lira 25 kuruş. Queen 3 katlı parfümlü 12'li tuvalet kağıdı 22,90. Persil jel deterjanın fiyatı 33,90. Duru katı sabun çeşitleri 4 kalıp sabunun toplam fiyatı 15,5 lira. A Plus saç kremi çeşitleri tanesi 13,90. A Plus şampuan çeşitleri 3 farklı çeşit var. Her biri 13,90. Simbat 200 gramlık tuzlu yer fıstığı 6,5 lira. Simbat 200 gramlık kabak çekirdeği 8,90. Binvezir 500 gramlık telli peynirin fiyatı 19,90. Dost 1 kilogramlık süzme peynir 26,90. Binvezir 500 gramlık tam yağlı kaşar peyniri 19,90. Unibaby 52'li 3 paket ıslak havlunun toplam fiyatı 14,90. Gürsoy 320 gramlık fındık ezmesi 19,90. Gillette markasından dörtlü Blue 2, yanında da tıraş köpüğü hediyeli arkadaşlar. Toplam fiyatı 15,90. Palmolive 750 mililitrelik duş jeli 17,90. Mis 2750 mililitrelik sıvı Arap sabunu 17,90. Güldal 1 litrelik çamaşır suyunun fiyatı 2,5 lira. Simbat ay çekirdeği 250 gramlık tuzlu ve bol tuzlu iki farklı çeşidi var. Tanesi 5 lira 75 kuruş. Emin dana evlik sucuk 400 gramlık fiyatı 24,90.
Efsane 2,5 kilogramlık ekonomik pilavlık pirincin fiyatı 14,90. İste gelsin diyoruz. Sizlerden de bir beğeni bir yorum istiyoruz. Değerli arkadaşlar, videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimler kısmından tümünü seçmeyi unutmayın. Sıradaki ürünümüz Eti Hoşbeş'ten fındık kremalı gofret 142 gramlık pakette, fiyatı 3,95. Soğuk kahve çeşitleri 250 mililitrelik Mocha Valette iki farklı çeşit var. Her biri 2,95. Lezzethane dörtlü dondurulmuş pizzanın fiyatı 13,5 lira. Bloom 2 katlı 16'lı tuvalet kağıdının fiyatı 19,90. Aknaz tam yağlı 600 gramlık beyaz peynir 19,90. Berk 1 kilogramlık tiryakim siyah çayın fiyatı 22,90. Bol Bol markasından 1 kilogramlık acılı ve sade ketçap çeşitlerinin tanesi 6,90. Aknaz 500 gramlık krem peynir 10,90. Doktor Oetker'den üçlü krem şanti 9,90. Meysu karışık meyve suyu çeşitleri 1 litrelik tanesi 5 lira 75 kuruş. Lipton şeftali ve limon aromalı buzlu çay 1 litrelik ikili şişenin toplam fiyatı 8,90. İnci 1 kilogramlık siyah zeytin 19,90. Bulaşık makinesi kokusunun fiyatı 4,95. İkili bulaşık makinesi temizleyici 4,95. Güldal ocak fırın köpük temizleyici 500 mililitrelik fiyatı 7,90. Colgate ikili diş macununun fiyatı 24,90. Jenny Willy pudra kokulu ıslak havlu 56'lı üçlü paketin toplam fiyatı 14,90. Sekmen reçel çeşitleri 4 farklı çeşit var. 2 kilogramlık kavanozlarda her birinin fiyatı 19,90. Kaan Bey markasından 700 gramlık taze kaşar peynirin fiyatı 29,90. 100 gramlık susamlı çubuk kraker 1,5 lira. 830 gramlık bezelye konservesinin fiyatı 3,90. Yurdum domates salçası 830 gramlık fiyatı 6,90. Bulut konsantre yumuşatıcı çeşitleri 1,5 litrelik şişelerde tanesi 15,90. Dost 2,5 kilogramlık yarım yağlı yoğurtun fiyatı 14 lira 25 kuruş. Binvezir 400 gramlık ezine inek peyniri 17,90. Bal kaşık 850 gramlık çiçek balının fiyatı 29,90. İnci 2 kilogramlık siyah zeytin 28,90. Sana 500 gramlık tereyağı lezzetinin fiyatı 9,90.
Işıl beşli güzellik sabunu 3 farklı çeşit var. Her biri 7,5 lira. Videomuzun son ürününe geldik arkadaşlar. Altın Kılıç markasından 500 gramlık tam yağlı inek peynirinin fiyatı 24,90. Bim marketlerine gelebilecek gıda ve temizlik ürünlerini beraber inceledik. Gelmesini istediğiniz ürünleri mutlaka yorumlara yazın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Takipte kalın, hoşça kalın.